Şeyma, biraz keyfin yerine gelsin ama ya. Bak, ne güzel pazar yürüyüşüne çıkmışız. Bir pazarımız var zaten. Tamam. Evet, biliyorum dün gece pek hoş değildi ama... ...biz de evlenmek üzereyiz, değil mi? Bu kadar mutsuz olmayalım. Yani ben de istemezdim böyle olmak ama işte bazı şeyler elimde değil. Tamam. Peki bunu tam tersine çevirmeyi ne dersin? Nasıl yani? Gel. Ay. Gerçekten istediğimi seçebilir miyim? Tabii ki hayatım. Ay, aslında şu çok güzelmiş. Ay bu çok pahalıdır şimdi değil mi? Olmaz. Yani ne önemi var Şeyma'cığım? acım? Bunu mu beğendin? Aa. O zaman bunu alıyoruz. Ama Mete! bir dakika, şunu bir doğru yapalım, değil mi? Şeyma, benimle evlenir misin? Ay, ama bu çok güzel bir duyguymuş. Evet, evet, evet. Ama ben sana hiçbir zaman böyle hediyeler alamayacağım. Ben hediye sevmem zaten. Biz yeter ki beraber olalım. Bir de birbirimize dürüst olalım. Benim için yeter. Her zaman. Ne haber? İyi, senden? Görüşemiyoruz. Daha dün tatildeydik. Olsun. Arkadaşımızı özleyemeyeceğiz mi? Bir şey mi oldu Ayas? Biraz konuşalım istiyorum. Tatilde pek fırsat bulamadık ya. Bak eğer... Şeyma ve evlilik teklifiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Ya beni dinlemen lazım Mete. Bilmediğin şeyler... istemiyorum Ayas. Anladın mı? Duymak istemiyorum. Hem sen gidip Şeyma'dan özür diledin mi? Hayır abi niye dileyim? Bir de hala niye dileyim diyorsun. Sen hiç kendinin farkında değilsin be ortak. Kızı orada saçma sapan sorular sordun. Üzdün, paramparça ettin. Bir de hala niye dileyim diyorsun. Ayas ne yapıyorsun sen bunu? Ya Mete. Ya ne zaman seninle konuşmaya çalışsam Kaçıyorsun. E çünkü biliyorum sen de emin değilsin bu evlilikten. Tamam kafan karışık, böyle olmakta da haklısın. Çünkü hislerin doğru. Şeyma ben mutluyum Ayaz. Anladın mı? Biz mutluyuz. Bugün gittim Şeyma'ya yüzük aldım. Tekrar evlenme teklif ettim. Sarıldık birbirimize. Her şey yolunda. Lütfen sen bu işe karışma. Anladın mı? Lütfen. Peki. Özür dilerim. İkinizden de. <gülüyor> <gülüyor> hayal, hayal. Gel şaşırt bugün beni.